Şu anda bu kamera yaklaşık One Punch Man'den 13 tane, Demon Slayer'dan kaç bu? 6 tane olacak şekilde yaklaşık 20 küsür manganın üzerinde duruyor şu anda bu kamera. Bunun için verdiğim emeğin hiçbir şekilde göz ardı edilmesine izin vermeyeceğim yani bu konuda. Bunu söyleyeyim. Kamera hatta birazcık uzak kaldı. O yüzden sesim uzak gelir diye kameraya mesela benden buradan ses kaydı alacağım. Yani şu anki prodüksiyonu siz düşünün. Şimdiye kadarki hiçbir videom için ben bu kadar uğraşmadım. Vay be. Mutlu yıl. Pardon. <laughs> Yeni yıl. Esenlikler, ben Alp Temür. Şu anda ne yaptığımı ben de bilmiyorum bu arada. Açtım öyle konuşacağım herhalde. Bir şeyler anlatacağım. Bilmiyorum ben de ne anlatacağımı, neyden bahsedeceğimi. Yeni yılınızı kutlayacağım herhalde. Ben kendim kutlamadım. <laughs> Öyle hiç özel bir şey yapmadım yeni yıl için. Ama şimdi geldim sizinkini kutlayacağım. Ya canlılık belirtisi göstermeye çalışıyorum. Aklıma bir YouTube kanalım olduğu geldi. <laughs> Bir göstereyim dedim kendimi. Var mı yani? Var olduğumu bilin diye. Ne haber? Nasılsınız? Burnunuz kapıya kısılsınız. Biraz konuşalım o zaman. 2024'ten bahsedelim. 2024'ü bitirdik şu an. Ocak 2. Ben Ocak 3 sanıyordum. Ocak 2'ymiş. Düşünün artık. 2 gün oldu miladi yılı bitireli. Miladi yılı bitireli. Yıl dediğin baharda Nevruz'la başlar kardeşim. Bu ne oğlum böyle kışın başında yıl mı başlar? Doğa ölüyor, her bokum ölüyor, boku yiyorsun bozkırda. Yani bu dediğin şey yani bu ölümdür, bu kutlanmaz <laughs> yani. Bu yılın da başı değildir. Hiçbir bokun başladığı yok. Tam aksine bitiyor şu anda, daha bitmedi. Ya kışın bitiyor, baharda başlıyor. Mevzu baharda aslında. Yeni yıl tam o zaman başlıyor. Türklerin yeni yılı o zaman. Şu anda miladi yıl bitti. Yani Hristiyan yılı. Formalite hesabı bizde yıl bitti diyoruz yani. Bitti. 2024 bayağı ilginç bir yıldı. Hızlı geçti. Başını daha dün gibi hatırlıyorum desem yalan söylemiş olurum. Hiçbir bok hatırlamıyorum. 2024'ün yarısını ben aklımdan sildirdim. Şöyle 2024'ün başlarında ve ortalarında değil de başlarında olan olayların çoğu bana 2023'e aitmiş gibi geliyor. 2023'ün sonuna aitmiş gibi geliyor. O yüzden ben olmuyor yani. Onu unutuyorum. Bilen bilir, MatPat, Game Theory ve diğer teori kanallarını kuran adam emekli oldu mesela. Mesela 2024'ün başındaki olay. Mesela 2023'ün sonu olması lazım. Öyleydi diye hatırlıyorum. Smurf Cat ve Napolyon mimleri. Bunlar 2023'ün sonlarındaydı herhalde. 2023 sonbaharı ve kışındaydı. O Smurf Cat'in ve Napolyon miminin çıktığı yılları Ben MatPat'in emekli olduğu yıldan ayıramıyorum. Öyle bir sıkıntı var <laughs> yani bende. 2024'ün başları örneğin yani hafızamda yok. Çünkü 2023 diye hatırlıyorum onları. Ortaları çok ilginçti. Çok şey oldu benim için. Benim için bayağı ilginçti. O kadar kişiselle girmeyeceğim. Ama bayağı tuhaf şeyler oldu. Bayağı ilginçti. Hani hayatımda hiç yaşamadığım şeyler yaşadım. Tuhaftı. Bayağı tuhaftı. Daha sonrasında daha da tuhaf oldu. Daha da ilginçleşti ama çok güzelleşti. Sonrasında Ekim'den beri işkence görüyorum. <laughs> Psikolojik olarak. Ekim'den beri hiçbir bokum doğru gitmedi. Her şey bombok. Her şey bombok gerçekten. Hatta aralığın sonlarına doğru ben tam böyle son darbemi de yemiştim. Hatta yeni yıla öyle girdim ben. Ama o olay tersine döndü. Yani şu bahsettiğim o bana son darbe dediğim olay. O olay tersine döndü. Şu anda o olay geri eski haline döndü. Yani o da ne kadar iyi bir şey bilmiyorum. İlginç bir vaziyet içerisindeyim. Tuhaf hissediyorum yani. Sürpriz. Yani ikisi de bayağı büyük sürprizlerdi yani. 2024'ün sonu da 2025'in başı da benim için sürprizlerle dolu oldu yani. Öyle bir ortam söz konusu. 2024 benim için çok ilginç bir yıldı. Çok tuhaf bir yıldı. Sonuna doğru açıldı bazı alanlar. Bu YouTube kanalı mesela hafif patladı bir falan filan. Hani güzel olaylar oldu benim nezdimde. Ve umutluyum. 2025'e karşı umutluyum gerçekten. 2024'te 2024'e karşı umutlu değilim ama 2024'te çok büyük gelişmeler kat ettim ve çok güzel şeyler yaşadım. Ve çok yani ilginç bir yıl oldu. 2024'de hiç öyle bir umutla falan girmemiştim. Ama şu anda hatta 2024'ün ortalarında geleceğe karşı çok umutlandım. Sonrasında o Ekim'den sonra işte her şey bombok oldu o zaman var ya. O zamanki süreçte umudumu yine kaybetmiştim ama bu sonda tekrardan kazandım. Şu anda 2025'e karşı çok umutla bakıyorum yani gayet umutluyum. Güzel şeyler bekliyorum 2025'ten ben. Umarım iyi olduğu sürece, zararlı olmadığı sürece ilginç şeyler olmaya, şaşırtıcı şeyler olmaya devam eder. Şu anda memnunum yani olup biten şeylerden hemen hemen. Hemen hemen. Hala çok büyük şüphelerim ve endişelerim var tabii ki. Şu ülkenin şu anki durumunda hani böyle bir devlet içerisinde yaşamak zaten her zaman gergin olabileceğim bir ortamdayım. Güzel projelerle karşınıza gelmek istiyorum. Bir aydır video atmadım. Ata ata da şu an bunu atıyorum. O da canlılığım belli olsun diye yani. Bu 2025'te daha çok kendimi vermek istiyorum. Daha gelişmek istiyorum her alanda. Sadece YouTube kanalında değil. Yeni yılınız size sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk bilmem ne onlardan getirsin. Ama siz yine de o kadar da şeye bağlamayın yani. Biz burada salak salak kutlama yapıyoruz yani. Yani Noel'i kutluyorsan Noel'i, yılbaşını kutluyorsan yılbaşını artık yani. Günün sonunda aslında o kadar da anlamlı bir şey yok ortada yani.
Ben size her zaman diliyorum yani bunları. Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur her zaman diliyorum. Siz sadece umudunuzu kaybetmeyin. Umut olduktan sonrasında her şey olur yani. Dünyada öyle bir felekte yaşıyoruz. Gideyim yavaştan. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bak kanala abone olmayan çok var. Görüyorum oğlum sen. Kanala abone olmayı falan bilmem ne unutmayın. Ya siz biliyorsunuz zaten o işleri. Kin kapışalım.